Allahu Ekber.
Bismillahirrahmanirrahim. Aziz Müslümanlar, şu anda musallada
Tamam, tamam. Serkan abi gel.
çok değerli hocamızı
Tamam. Yüzü görünmüyor abi. Herkes yandan görecek.
Hakk'a uğurlamak üzere biz de huzurlarında bulunuyoruz.
Tamam, tamam abi. Tamam abi. Tamam.
Az önce Diyanet İşleri Başkanımızın da ifade ettiği gibi Elazığ'da
Serkan abi ver bana abi. Görüyor musun?
deprem konutlarıyla ilgili
Yani.
bu konutların sahiplerine teslimi için geldiğimizde hocamızı bir de hastanede ziyaret edelim istemiştik. Ve o gün hastanede kendisini ziyaretimizde Diyanet İşleri Başkanım da yanımızdaydı. Bakan, milletvekili arkadaşlarımız da yanımızdaydı. Ve o gün bizlerden bir vasiyet olarak da kabul ettik. Gerek fakirden, gerek Diyanet İşleri Başkanımızdan. Biz de tabii fevkalade bir durum olmadıktan sonra inşallah bizler bu görevi ifa edeceğiz. İnşallah geleceğiz dedik. Rabbim bu fırsatı bizlere verdi, lütfetti ve elhamdülillah bugün Hakk'a uğurlama merasiminde biz de burada bulunuyoruz. Uzun zamandır tabii hocamızı tanıyoruz. Az önce Diyanet İşleri Başkanımın ifade ettiği gibi binlerce hafızı yetiştirmek suretiyle bizim her şeyimiz Kitabullah'ımızın korunmasına görevli olacak hafızları yetiştirmiş olması tabi her yiğidin kârı değil. Ve bunu az önce Asım kardeşimden dinliyorum. Sabah namazından sonra başlar öğrenci yetiştirmeye, gün boyu bir taraftan sarf-nahiv dersleriyle, bir taraftan yaş itibariyle daha farklı olanları yetiştirmek suretiyle, akşam yatsıdan sonra tekrar aynı şekilde, yani durmak yok, sürekli yetiştiriyor.
Böyle bir görevi ifa etmek gerçekten çok çok büyük bir fazilet erbabının işiydi. Onun için Abdullah Nazırlı hocam daha önceki dönemlerde evinde de ziyaretlerimizdeki hoş sohbetiyle hep kendisini dinledik ve eserlerinde de zaten bu hoş sohbet oluşunun da emarelerini hep gördük ve görüyoruz. Rabbim evlatlarıyla da bunun devamını inşallah nasip etsin. Gerek kız evlatlarıyla, gerek erkek evlatlarıyla ve biz kendisinden hep hoşnut olduk. İşte yüz altı yıllık ömür. Hastanedeki ziyaretimizde hocamla beraber onu konuştuk. Allah'a hamdolsun. Bu ne hafıza. En ufak bir şöyle hafızada gerileme yok. Allah'ın ayetlerini yüz altı yılın sonunda hala nasıl koruyor ve o ayetleri nasıl okuyor ve bunları görünce bizim halimiz ne olacak diye de kendi kendimize sorduk. Mekanı cennet olsun inşallah. Rabbim bizleri sevgili Habibinin Livaül Hamd ismiyle müsemma sancağı altında buluştursun. Beraber bizleri inşallah haşru cem eylesin. Ve sizler zaten tezkiyenizi yaptınız. Ve son olarak da surenin en güzellerinden hep birlikte birer Fatiha okumak suretiyle inşallah yolculuğuna uğurlayalım. El Fatiha.